Ne oldu anne?
Benim bonibonlarım nerede?
Senin bonibonların mı nerede?
Bu ne? Bu ne?
Aa, tıkı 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 tıkı. Burada. Hem de bir tane almadım ki bu sefer. Üç tane aldım ama hemen ele almak yok. Bir dakika. Bir tanesi senin. Bir tanesi Emir'in. Diğeri kimin sence? Kimin? Tabii ki de benim. Diğeri de benim. <laughs> Efe, orada kenarda bir şey gördüm ya pembeli. O kimin? Kimin o?
Bu mu?
Ha.
Duru'nun mu?
Versene bakayım. Ne o? Çok merak ettim. Duru'nun mu? Kim almış?
Teyze.
Bakayım.
Ödev çalışırken şey
Kalem kutu. Silgi var mı bunda?
kaldım.
Ha, şurası silgi.
Kalem tıraş, kalem.
Bu mu kalem tıraş? Bu cetvel, bu da kalemi.
Kalem tıraş.
Ya çok beğendim Efe. Sen erkeksin diye beğenmedin. Ama ben çok beğendim.
Ben pembe rengi sevmiyorum.
Anneciğim, renklerin hepsi sevilir biliyorsun değil mi?
Ama ben pembeyi sevmiyorum.
Hayır, öyle denmez. Renklerin hepsi sevilir ama bir şey tercih ederken o renk seçilmez. Hediyeyi buraya bırakalım da hediyeye bir şey olmasın. Şimdi bonibonları paylaşıyoruz. Aç bakalım.
Ama ilk yemek yememiz lazım.
<gasps> Hala yemek yemedin mi sen? Eyvahlar olsun.
Sen de yemedin. Sen de yemedin.
<laughs> Evet, ben de yemedim. <laughs> Hadi o zaman şunu yemeğimizi yedikten sonra bir güzel luk luk yapalım.
Yok ama dişlerimi çürür.
Evet. Çok fazla abur cubur yemez. Emir nerede?
Ama içeride mama yiyor.
Tamam, hadi gidelim Emir'in yanına. Tıkı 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 tıkı. Bu ne?
2, 3, 4.
Bu ne anne?
O ne?
Aa, Emir mamasını yiyor. Ay, Emir çok sevdi Bonibon'u.
Evet.
Ama bu benim.
Ha, benim, benim, benim.
Ama benim.
Asıl benim.
Hayır, benim. Ay, Emir biraz hasta oldu Efe ya.
Çok yaşa canım.
Doktora götürdük ya annem onu.
Gel bakalım.
Doktor amca bir burun spreyi verdi.
Anne bak, ama anne bak şu yaparım.
Efe, Efe, Emir'e vereyim mi bunu? O biraz hasta oldu ya, oynasın onunla.
Gel bakalım. Buna da burnumuzu silelim.
Anne bak şu atlayışı bile yapıyorum.
Tamam. Tamam canım, üzülme.
<gasps> Anneciğim ama bu çok tehlikeli biliyorsun değil mi?
Heh. Bebeğim dur.
He? Ne?
Oğlum
Acır tabii, bir daha sakın öyle tehlikeli şeyler yapma. Kalk bakalım hadi, gel tut elimi.
ne?
Heh, kalktı kendi kendine. Hadi bakalım.
Muayene et beni.
Dinlen orada. Yaramazlık yok. Birazdan yemeğini yiyecek.
Muayene et beni. Muayene et beni.
Seni muayene ediyorum. Seni muayene ediyorum. Seni muayene ediyorum.
Tamam. Annem nerede? Buldum. Ben buraya eldiven saklamıştım. Ben ne de olabilir. Tamam. İkisi de tamam. Şimdi pasta almak sıra.
Anneciğim, Emir neye bakıyorsun öyle? Efe bu ne hal?
Anne, Emir'in doğum günü ya bugün. Pasta almaya gideceğim.
Efe sen dışarı çıkamıyorsun ki anneciğim, dışarı çıkamazsın sen. Anneciğim virüs var, çocukların dışarı çıkması yasak. Boşuna takmışsın onları. Üzülme anneciğim.
O zaman bunları Emir'e vereceğim.
Emir'e verme. Emir'e verme. Verme Emir'e.
Zaten ama pastası olmayacak mı onu?
Anneciğim, anneciğim yapacak bir şey yok.
Bak o da istiyor. Bak gülüyor o da.
Anneciğim pasta alamayız. Sen kardeşinle oyna hadi. Pasta alamayız Efe, dışarı çıkma yasağı var.
Üzülme kardeşim, ben sana pasta bulacağım. Bekle bakalım.
Hı, bu ne annem?
Emir'in pastası.
Anneciğim ama bu gerçek pasta değil ki.
Bir şey olmaz.
Efe o gerçek pasta değil ama annem.
Bak nereden pasta bulacağım?
Efe ama ondan anlamaz ki.
Bu benim. Bu da senin. Bu da babamın.
Efe.
Tamam o zaman gidip bir tane daha bulacağım.
Ne bulacaksın? Efe ne bulacaksın? Abi gitti, dur bakalım ne bulacak.
Bir de mum bulmam lazım. Mumu da hallettim mi tamam. Süper oldu. Kesin anne bunu beğenecek.
Dur anneciğim dur dur dur. Bak abi gelir şimdi. Bak abi gelir şimdi. Aa bak abi geldi. Efe? Efe o ne anneciğim?
Pasta.
Nasıl pasta? Elma pastası mı? Bak kardeşin sana doğru yürüyor.
Evet.
Otur.
Aa, bu düşüyor.
Bak abi sana almış gel. Aa mumu kırmışsın. Dur bekle bakalım Emir sevinecek mi?
Emir Ali.
Mumunu koyalım.
Bu senin.
Pastanın mumu.
Sana getirdim. Hem de dışarıdan.
Bak. Aa Emir. Ama Emir ne?
Evet, uğraştım onun Ya.
Emir ama Efe bundan pasta olmaz ki.
Bak ben yiyorum işte.
Ama Efe mumu bile yanmıyor.
Bu sefer de getireceğim pastayı ben yiyeceğim. Dur.
Ne? Getir bakalım hadi. Çok merak ediyorum ne getireceğim.
Bizi sona kalsın, sana saklayacağım.
Bakalım abi ne getirecek? Efe hala gelmedin. Ah, abi geldi. Aa, çok güzel bir pasta bu.
Kek pastası.
Ama mumunu yakmamışsın. Ben de gidip mumunu yakayım mı?
Evet.
Sen niye mumunu yakmadın?
Çocuklar mumu yakmaz anne.
Aferin oğluma, haklısın. Sonra çok kötü şeyler olabilir. Ben şunun mumunu yakıp geleyim hemen. Bekleyin bakalım. Ne güzel bir şey düşünmüş abisi. Şunu yakalım. Bakalım. Yandı. Şunu biraz geriye koyalım. Sıkıntı olmasın. Emir'in pastası hazır. İyi ki doğdun Emir. İyi ki doğdun Emir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ama Efe o üfleyemez. Onun yerine sen mi üflesen? Abisi.
Bak izle, bak süper güç.
Abi üfledi, alkışlayalım.
Hepsi şöyle üfledim ha.
Alkışla abisi.
Böyle üfledim.
Öyle mi üfledin? Bakalım beğenecek mi pastasını?
İyice
Aa Emir ayaklarını sürme.
sürerse zaten nem yap.
Abisi ver ona. Onu istedi herhalde. Ver ona. Heh.
Al, al ye.
Pastada kaldı. Neyse pastayı da biz yeriz Efe, tamam mı?
Ne? Hayır ben yemiyorum.
<laughs> Tamam ben yerim o zaman bunu da. Anneciğim çok güzel bir şey düşünmüşsün Efe. Aferin sana. Nereden aklına geldi peki bu?
Emir'in doğum günü olduğu için.
Aferin annem, çok güzel düşünmüşsün. Çok sevindi kardeşin. Emin hem hatıra oldu ona. Ne oluyor ya? Bir dakika Efe nereye? Ay.
Şimdi koşun. Çabuk dolabı açın, dolabı.
Ne oldu, dolapta ne var anneciğim?
Dolabı açın çabuk.
Anneciğim ne arıyorsun?
Dur bir dakika, her şeyi söyleyeceğim. Ben bunu seçiyorum, sen bunu.
Bir dakika. Aa, hayır bir dakika verin bakayım bana. <gasps> Kapat dolabı. Efe bunların ne kadar soğuk olduğunun farkında mısın? Bak bir Rüya'ya ver bir.
Farkında mısın ya? Zaten buraya koyacağım. Burada beklemeleri var.
E peki ama bir şey diyeceğim size. Birisi milkshake, birisi hüper.
Ben bunu alacağım. Rüya hüperi daha çok seviyor değil mi? Ne? Ben bunu mu alacağım? Evet. Tamam.
Ha, Rüya hüperi mi seviyor?
O zaman ben de bunu alacağım. İlk şunlara bir bakalım. Tamam bu doğru.
Ama belki de Rüya bunu istiyordur. Milkshake istiyordur.
Hayır bunu isteyeceğim. Evet bunu istiyorum.
Ha, Rüya hüperi istiyor, sen milkshake'i.
Buna bir bakalım. Tamam hepsi doğru yerde üretilmiş. Buraya koyalım.
İkisi de aynı mı ki? Bu da çilekli. Aa, keşke bunun üstünde Elsa olsaydı ya, değil mi?
Evet Elsa'sı yok ya onun.
Ay Rüya üzüldü.
Dur bir hemen bakalım. Dur bir dakika. Çekil çekil.
Bak bakalım var mı anneciğim?
Sanki vardı ya dur.
Var mı Efe?
Ne?
Ha?
Ne?
Efe arıyor.
Ne?
Var mı anne?
Bu var.
Ne? Limon mu? Rüya limon mu yesin?
Evet, bu. Tamam.
<laughs> Rüya tamam gel gel, şaka yaptı. O zaman Rüya.
O zaman süt mü?
Rüya süt mü içsin?
<laughs>
Aa, yok yok, bunu da istemedi. Başka bir şey bul Efe.
Bu?
Rüya kola mı? Hayır, Rüya kola içer, kaçır. Kaldır bunu, kaldır. Kola olmaz.
Bu?
Çocuklar kola içmemeli. Hayır anneciğim, bu olmaz.
Bu gibi, bu gibi.
Bu çok... Koy, bu çocuklar için değil.
O zaman
Buldum. Rüya ketçap içsin. Mayonez içsin. <laughs> Tamam tamam teyzeciğim, gel gel.
baba bak.
Rüya en iyisi hüperini içsin. Sen de milkshake'ini iç.
Anne, bunlar niye böyle?
Nasıl annem?
Bu benimki, Rüya'nınki niye?
Aa evet. Çünkü sen Rüya'dan birazcık büyüksün diye birazcık büyük seninki.
Acaba Rüya eski yerini mi almış? Bu hangisiydi onun?
Hayır, bunlar boy boy anneciğim. Ona bakarsanız ben size değişik bir şey göstereyim mi? İster misiniz?
Tabii.
Bekleyin.
Neden ki bu oturdu gördüm.
Şimdi geliyor. Bakın, bir de bunun sarısı var.
Bunu ben gördüm.
Tattın mı bundan teyzem?
Evet, ama sevmedim.
Aa Efe. Efe. Efe.
Mutluluktan bayılma mutasyonu geçirdi.
Mutluluktan bayılma mutasyonu mu? Rüya, duydun mu ne dedi? Mutluluktan bayılma mutasyonu. Kıtıklı onu.
Şimdi görev.
Kıtıklı onu.
Şimdi.
Allah, kaç Rüya. Kaç kaç kaç, geliyor. Mutasyona uğradı, geliyor. Rüya kaç kaç kaç, geliyor. Eyvah, tamam, al al al. Al Barış. Ah, ah. Ay tamam tamam, gel. Ay kaçıyorum Rüya, kaç kaç. Kaç kaç, mutasyona uğramış, kaç. Peki nasıl düzelecek ya bu? Mutasyona uğramış.
Sen onun o son.
Aa, nasıl düzelecek sence, ne yapalım?
Ben biliyorum.
Koş, nasıl düzelecek söyle bakayım. Geldim. Eyvah, çok hızlandı. Ha, milkshake ver. Milkshake, milkshake, evet, milkshake ver, düzelecek mi?
Bu yüzden
Ah tamam, al. Bunu içtiği anda düzelecek. Ay hala düzelmemiş. Rüya kaç kaç kaç. Kaç, düzelmemiş. Kaç. Kaç. Ama bir de aa buldum Rüya. Sevgi her şeyi düzeltir. Bence ona bir sarıl. Sarıl ona, bak düzelecek.
Zombi sarılmayı sevmez.
Bak düzeldi Efe, gördün mü? Sevgi demek ki her şey.
Devam ediliyor.
Sevgi.
İnsan şeyine geri dönüldü.
İşte bu, süper. Başardık Rüya, çak. Çak teyzeciğim.
Aa evet.
İşte bu kadar.
Rüya.